Evet millet, şimdi hafta sonundayız. Selamun aleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi size sokakta bu tarz çocuklar için yapılmış oyun yerleri var. Ve şu arkamda görmüş olduğunuz şu bu tarz yerlerde nasıl idman yapabilirsiniz? Mesela şimdi sırt ve göğüs süper set girmeyi düşünüyorum ama tabii size çekebilecek miyim bilmiyorum. Kamerayı bir yere koyabilirsem güzel olacak. Dips ve barfix. İster süper set girin, ister tek girin. Bugün isterseniz tek yapalım, daha güzel olur. Bu tarz yerlerde sokak idmanı yapabilirsiniz. Hadi başlayalım. Bismillah. Şimdi küp demirin içine gireceğim. Dips yapmaya çalışacağım. Tabii telefon umarım düşmez. Bakalım. Çok hafif. Evet arkadaşlar, çok hafif bir biçim. Evet millet, çok hafif bir biçimde hemen başlıyorum. Kamerayı sallamam. Şimdi burada V bar gibi olmuş oldu. Katünün içindeyim. V şeklinde. Yan tarafta da barfix çekebileceğimiz bir yer var. Onu da inşallah gösterebilirim. Şimdi bu şekilde. Evet, biraz dinlenelim. Gördüğünüz gibi kırk sekiz santim ama kırk sekiz değil. kırk yedi bu aralar, kırk altı buçuk. Biraz düştüm. İnşallah toparlarım. Hadi devam. İkinci set. Evet arkadaşlar. Az önce size gösterdiğim barfix olan yer şurası. Birazdan bakalım onu çekebilecek miyim? Nasıl olacak bilmiyorum. Umarım çekebilirim. Bu tarz kaldığınız yerlerde, parklarda idman yapabilirsiniz. Bu da güzeldir. Her zaman salonda yapacağız diye bir şey yok. Şimdi üçüncü sete geçelim. Dört yapalım ve barfix'e geçelim.
Evet, dört de tamam. Ufaktan pump almaya başladı. Maksat kas geliştirmek değil arkadaşlar. Bu tarz şeyleri böyle normal insanlara da tavsiye ederim. Maksat kasları dinç tutmak. Dört, dörder setten on on iki tekrar tabi. Birçoğunuzun arka kolu belki zayıf, dips yapamıyorsunuz. Arka kolunuzu güçlendirmek için temel dumbbell uzatma egzersizlerini yapabilirsiniz. Başlangıç seviyesi. Herkese öneriyorum. Hala da yapıyorum. Birçok sporcu bunları yapmaz ama önemli. Trisepsinizin güçlenmesi için. Hadi dört. Şimdi buradan çekelim. Bir de ikili yapalım. Uh, bu da güzel. Evet, şimdi arkadaşlar barfix'e geçeceğim. Chin up dediğimiz tutuşla yapmayı düşünüyorum ama size nasıl göstereceğim onu bilmiyorum. İnşallah gösterebilirim. Hadi bakalım. Evet, şimdi şöyle yatay biçimde koyayım arkadaşlar. Siz de görün. Burada da bir dört set barfix gömelim. Yan tutuşta yapabilirsiniz bakın. Şu taraflardan bu şekilde chin up da yapabilirsiniz. Böyle çevrenizdeki yerleri değerlendirin. Boş durmayın. Şöyle bakalım. Şöyle biraz yukarıyı göreceksiniz ama yapacak bir şey yok. Koyacak yer yok çünkü. Biraz da çiçek manzaralı. He? Evet mi? Şimdi bir de ee, geniş tutuşa geçelim. Bakalım nasıl oluyor. Kafamı şuradaki delikten çıkarıp inebilirim. Bakayım şimdi düşünüyorum. Evet, o tarz yapabiliriz. Hadi bak. Biraz fazla geniş ama idare eder. Farklı bölgelere de vuruyor. Bunları yapalım.
Şimdi daha dar olan ne yapacağım? İki tane. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pump yaptık. Dediğim gibi bu ille kas büyütmek için değil. Sadece kaslarınızı diri tutmak için. Etrafınızda böyle şeyler varsa çalışabilirsiniz. Bunu herkese öneriyorum. Vücutçu olsun olmasın. Açık havada güzeldir. Son set kaldı. Gözükmüyor mu? Hadi bunu da yapalım. Evet. Şöyle çıkayım. Normalde bayağı alçak gördüğünüz gibi. Siz tabi alttan baktığınız için daha yüksek gördünüz. Evet, şimdi bunu yaptım. Sadece ağırlık da değil arkadaşlar. Bitti bu kadar. Ufak göğsüm pamplandı. Arka kolum, bisepsim ve sırt kasımı gördüğünüz gibi çok derin nefes alıyorum. Ama gelelim ince noktaya. Sadece ağırlıkla olmaz arkadaşlar. Bakın çoğu vücut geliştirmecinin, benim de mesela dövüşe ilk başladığım zamanlarda çok büyük nefes sorunum vardı. Ki her zaman nefes, kondisyon sorun olmuştur. Fazla kas, fazla oksijen tüketir. Bu da sizi yorar. Gidin kardiyo tarzı şeyler yapın. Gidin mesela birisiyle dövüşün, göreceksiniz ki hemen kesiliyorsunuz. Kaslı insanlardan bahsediyorum. Bunu yapmak için uzun mesafeleri koşmanız gerekiyor bunu atmanız için. İlle de geniş bir alan olmasına gerek yok. Kısa bir alanda çok tekrar yapabilirsiniz. Git gel vesaire tarzı. Ama dediğim gibi kardiyonuz güçlü olsun. Benim şu anda fena değil. Bakmayın ağırlıktan dolayı böyle nefeslendim. Bu şekilde koşabilirsiniz. Bakın insanlar da yürüyor orada. Yolun sonunda görüyorsunuz.
Böyle şeyleri değerlendirin. Önemli olan kardiyovasküler sisteminizin iyi olması. Bakın, çok ağırlık kaldırabilirsin. Her şeyi yapabilirsin ama bir işe yaramaz. Anlatabiliyor muyum? Fonksiyonlu olun. Fonksiyonlu vücudunuz olsun. Güçlü, esnek, hareketli, kondisyonlu, nefesli. Sadece kas yapmaya odaklanırsanız çok büyük sorunlarla karşılaşırsınız. Vücut çünkü buna uyumlu değil. Hem esnek olun, hem güçlü olun, hem atletik olun. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi açık havada idman yapın. Gidin hayatın keyfini çıkarın. Kendinizi böyle bodoslama bir şey yapacağım diye yoruyorsunuz ama kolay değil, böyle bir anda olacak şeyler değil. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Ben sekiz dokuz yıllık sadece, benim normalde sadece sekiz yıla yaklaştı, belki de geçti. Vücut geliştirme kariyerim var. Ondan önce yüzme, tenis, şimdi dövüş, M M A vesaire. Dediğim gibi tek bir alanda kendinizi oyalamayın. Her alanda çalışın. Bu da böyle bir video oldu. Güzel oldu. Bakın biraz da pump yakaladık ama çok değil tabii. Şu an yağ oranım da bayağı yüksek. İşte bazen doksan üç, bazen doksan yedi, doksan altı öyle geziyorum o aralarda. Bakalım hayırlısı. Bu aralarda böyleyim. Bilerek parçalamıyorum. Herkes diyor ki parçala parçala abi, niye yağ oranını düşürmüyorsun? Çünkü amacım farklı. Farklı bir şey hazırlanıyorum inşallah. <laughs> Onda başarılı olmak istiyorum. O yüzden böyle arkadaşlar. Sorularınızı mutlaka yorum kısmında belirtin. Sizleri seviyorum. Lütfen e, insta, e, internet aleminde videolar izliyorsunuz. Onu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz ama ben sizin bilmeniz gereken tek bir şey söylüyorum. O da ne? O da şu arkadaşlar. Pıt deyince olmuyor. Zaman, sabır. O gördüğünüz profesyonel sporcuların çektiği acıları, benim çektiğim acıları hayatınızda yaşamaya kalksanız birçoğunuz istemez bunu. Ama sadece şunu da biliyorum. İçinizden sadece çok azınız gerçek sporcu olacak. Bunu söyleyeyim. Kimse alınmasın, kimse gücenmesin. Bu bir mentalite farkıdır. Bu bir kafa yapısıdır. Herkeste bulunmaz. Bu yüzden diyeceklerim bunlar. Bunu da unutmayın. Ama spor her insana gerekli. Profesyonel olsun olmasın. yedisinden yetmişine kadar. Çünkü bu sağlık demek. Birçok sağlık problemi kemik kas zayıflığından vesaire çıkabiliyor. O yüzden bunlara dikkat edin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a Celle Celaluhu emanet olun.